Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Uzun zaman önce video atmadığım için güzel bir Brawl Stars videosu atacağım. Ama bu normal Brawl Stars videolarına hiç benzemeyecek. Şurada bir harita var arkadaşlar. Biz ikimiz şuraya geleceğiz. Tamam mı? Arkadaşım Colt beni ben şuradaki bitiş çizgisine gelene kadar öldürmeye çalışacak. Enderliğe göre karakterleri yapacağız. Burada hadi başlıyorum. Başladık. Tamam, başladık arkadaşlar. E, isterseniz şuraları biz bir kısaltalım. Evet arkadaşlar, başladık. Evet, Shelly kaybetti arkadaşlar. Güzel bir şekilde gittik, olmadı. Şimdi diğer karaktere geçiyoruz. Diğer karakter Colt. Ben Enderliğe göre gitmek istedim ama olmadı. Şuraları kesiyoruz biz zaten. Başladık arkadaşlar. Colt'la da. Şu an vuramıyor. Vuramıyor, vuruyor. Çok fena vuruyor hatta. Evet, Colt da öldü. Shelly'den daha hızlı öldü hatta. Evet, şimdi diğer karaktere geçiyoruz. Diğer karakter Dynamike. Evet. Evet, sıra Dynamike'da. Dynamike çok hızlı ölecek sanırım. Evet, Dynamike da acayip hızlı öldü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Artık aksesuarları kullanmak var. Evet arkadaşlar, El Primo da başladı. Aksesuarları kullanmak var demiştim. El Primo şu ana kadar hiçbir karakter gelemedi. El Primo'nun susturma gibi aksesuarları yoktu. Tamam. Ee, sonra Barley'e geçiyoruz arkadaşlar. Enderliğe göre gidiyorum. Benim enderliğim şey ee, biraz gösterilmediği için ben rastgele seçeceğim, seçeceğim bundan sonra. Evet, Bar Barley ile de başladık. Evet, Barley de aksesuarını bastığım an öldü. Sonra rastgele seçiyorum bir. Kimi seçeyim? Ee, bu, bu Brock'u seçeyim. Brock çok hızlı bitecek, size söyleyeyim. Yani çok emin olmayın. Arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar, Brock bitti. Diğer karaktere geçiyoruz. He, onda da öldük zaten. Evet arkadaşlar, sıra Nani'de. Şimdi yeni bir değişiklik daha yapıyorum. Özür dilerim ama artık ulti de var. Hadi başladık. Evet. <laughs> Evet. Evet, bitti maç bitti. Hile var, hile var, hile var. Evet, bitti maç. Evet arkadaşlar, sıra Edgar'da, başladık. Evet, bitti. <laughs> Tamam hadi bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bull'la devam ediyoruz. Evet, Bull da bitti arkadaşlar. <laughs> Tamam, diğer, diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Poco ile devam ediyorum. Bekleyin. Arkadaşlar önceki için özür dilerim. Poco da gitti arkadaşlar. Sonra diğer karaktere geçiyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz Rosa'yla. Hadi. Rosa aldı. Rosa ilk defa aldı arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz bitteyiz. Evet, video bitmiş. Video bitmedi arkadaşlar, hadi. Tamam arkadaşlar, şu an M S videosu çekecek zamanımız yok. Tamam hadi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar Darry'deyiz. Şu an sanırım Darry'le geçecek. Evet. Diğerine geçiyoruz. Bir. Evet arkadaşlar, Bibi'ye de başladık. Evet, Bibi de geçti sanırım. Sanırım. Tamam, diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Frank'teyiz. Evet, Frank, Frank'i de bitirdik. Tamam hadi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şey Nita ile devam ediyoruz. Hayır ayım. Bitti maç bitti. Tamam hadi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar Melody ile devam ediyoruz. Evet bitti. Melody bitti. Ah hadi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar Lily ile devam ediyoruz.
Arkadaşlar Lili de bitti. Evet arkadaşlar, Lili de bitti. Diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar bu bizim son karakterimiz. Bütün karakterleri yapma, yapmayacağız. Bunu söyleyeyim. Bu şu an çok bilinen, bilinenlerdi. Bunun part ikisini de ben oraya geçeceğim. O arkadaşı, o arkadaşım yapacak. Bu iki gün falan sonra olacak. Hadi başlıyorum. üç, iki, bir. Evet, biraz hızlı bitecek sanırım. Bitti. Ee, şey çok yapamamışım arkadaşlar. Oraları, oraları çok tutturamamışım. Tekrardan yapacağız. Evet arkadaşlar, Chuck'la devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Bunda da yanlış yaptım. Tekrardan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Chuck'la devam ediyoruz. Chuck da bitti arkadaşlar. Evet, Chuck da bitti. Ne göre? Arkadaşlar bu son karakterdi. Bitti videomuz. altı dakikalık bir video oldu ya da yok yedi dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Güzeldi. Daha bunun part ikisini de ben oraya geçeceğim arkadaşlar. Tam öyle olacak. Bir de V S videosu gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.